Sözcük Parkı serisinin Atlıkarınca kitabını bir dakikada inceliyoruz. Atlıkarınca kitabını 6-8 yaş arası tüm çocuklar için tavsiye ediyoruz. Bu kitap ne anlatıyor? Çift yönlü düşünme becerisi, yaratıcı düşünme, doğa ve arkadaşlık. Atlıkarınca kitabında sözcüklerin içerisindeki harfler yer değiştiriyor ve yepyeni bir sözcük türetiliyor. Yine yeni oyunlar bulma vakti gelmişti. Nisan ayı gelince insan bir başka olurdu böyle. Mayıs için geri sayım başlamış demekti hem de. İçerisinde harflerin yerleri değiştirilerek türetilen 40 tane sözcük bulunan bu kitap ile çocukların yaratıcı düşünme becerisini destekleyebilirsiniz. Cümlelerin arasına gizlenmiş sözcük oyunları ile eğlenceli bir şekilde akıcı okuma pratikleri yapabilirsiniz. Esprili ve akıcı dili ile bu kitap çocukların kitaplarla olan bağını güçlendirip okuma kültürü oluşturmasına yardımcı oluyor.